Hakiminin oğlu Merdan, annesi e, parlamento başkanıydı. Beni Çörlü diye bir yere götürdüler. Oturdum, kendi hepsi Saint Petersburg'da e, okumuşlar. E, Rusça konuşuyor herkes. Acaba diyorum bunlar ne kadar Türkmen? Bunlar da Türkmen kaldı mı? Nedir bunlar? Hep Rusça konuşuyorlar. O çocuklar bana Türkçe tercüme ediyorlar Türkiye'de okudukları için. Neyse uzatmayalım, bir koyun sürüsü geldi. Ben ak ak böyle koyun. İçinde, içinde, içinde keçiler de var. Sordum, dedim ki bu koyun mu dedim, koyun. Bunun yavrusuna kuzu mu denir, kuzu. Bir yaşını geçmiş erkek kuzuya toplu mu denir dedim. Evet dedi. Dedim ki atasözü var, domuzdan toplu mu türer? Var mı sizde? Ondan sonra tam bilemediler. Sonra dedim ki iki yaşına geçmiş erkek topluya ne denir? Koç denir. Ondan sonra peki dedim ee, şeye iki yaşına gelmiş dişisine ne denir dedim? Şişek denir. Onu bilemediler. Sonra koyun oldu. Peki dedim bu dedim keçi mi keçi? Bunun yavrusuna oğlak mı denir? Oğlak. Bir yaşına geçmiş oğlağa ne denir dedim, tam bilemediler. Çepiç denir dedim. Güzel bir bayan çirkin bir herifle evlendirilirse çirkin bir herifle derler çepicin huyusu Pınar'ın gözünden çek suyu dedim. <laughs> Peki dedim iki yaşına gelmiş erkek çepice ne denir dedim. Teke dedim. Hepiniz teke misiniz dedim. Evet dedi, biz hepimiz tekeyiz. <laughs> Hepsi teke Türkmeni çünkü. Yani vilayetin adı bile Ahal Teke vilayeti. Yani teke vilayeti. Peki dedim, iki yaşına gelmiş dişi çepice ne denir dedim. Bilemediler onu da. Ona da yazmış denir dedim. Yazmış. Yani bizim e, memleketimizde Toroslar'da bak, kasaplar bağırır. Yazmış eti. Bir de şimdi benim gibi yaşlı tekelere ne denir dedim. Onu da bilemediler. Yaşlı tekelere de erkeç denir. Yaşlı, yani yazmış eti erkeç eti diye bağırır dedim. Sonra o zaman Göktepe şehrinin hakimiydi Cuma Sahat. O da o yemekte var. Sonra baktı dedi ki, adama bak dedi, benim dilimi benden çok yaxşı biliyor dedi. Yani benim dilimi öyle şöyle düşünüyor. Türkiye bir ajan gibi bir adam yetiştirmiş. Türkmence öğretmiş. Türkmenistan'a göndermiş. Ondan sonra benim dilimi benden çok daha iyi biliyor diyor. Kalktım ayağa, bu, bu, habire de kendi aralarında bazen şey yaparken havu havu diyorlar. Ulan dedim biz bozkurtuz dedim. Bunlar dedim acaba köpeğe mi kutsal aldılar da havu havu diyorlar. Niye dedim havlıyorsunuz dedim. Dedi ki o Farsçadan dedi havu evet demek dedi. Meğerse evet demekmiş havu. Havu. Ayağa kalktım, böyle deyince benim dilim benden köpeğe aşırı deyince ayağa kalktım. Bana bakın dedim, kalkın dedim hepimiz ayağa. Herkes ayağa kalktı. Ben dedim sizin dilinizi konuşmuyorum dedim. Kendi öz dilimi konuşuyorum dedim. Hepsi bir tuhaf tuhaf baktılar. Hakikaten benim ciddi olduğumu da anladılar. Kalkıp böyle altı, yedi, sekiz kişi bir sarıldık birbirimize. O günden beri sarmaş dolaş Türkmenistan'da devam ediyoruz. Allah'ın izniyle. Ve ama Bu selamı şuradan gönderiyorum. Birçok Türk bunu bilmiyor. Türk'ün onuncu torunu Oğuzhan Metehan'dır. Oğuzhan'dan türeyen Türklere Oğuzlar denir. Kaşgarlı Mahmud'un bin altmış sekizdeki kitabında açık şekilde yazılır. Onun Müslüman olanına Türkmen denir. Oğuzhan'ın altı oğlu oldu. Her bir oğlunda dört oğul oldu. Bütün Türkmenler, Oğuzlar yirmi dört Oğuz boyundan gelirler. yirmi dört Oğuz boyunun yirmi yedi tanesi sadece Türkiye'de değil, ne İran'da, ne Türkmenistan'da, ne Afganistan'da, ne Azerbaycan'da, ne e, Kırım'da, ne bir Orta, Orta Asya, Türkistan'ın herhangi bir yerinde yok. Sadece ve sadece Türkiye'de var, Ankara'da var. Onun için Mustafa Kemal Atatürk, Büyük Türkmen, burayı devletin başkenti yaptı. Ben şimdi diyorum ki Oğuzların başkenti, Türkmenlerin başkenti, Türkiye'nin başkenti Ankara'dan Türkmenistan halkına, Türkmenistan devletine, saygıdeğer Cumhurbaşkanına, saygıdeğer Büyükelçisine, hepsine katı minnettarlık bildiriyorum, katı selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.
Türkiye Türkmenistan Dostluk Derneği Ulusal Başkanı Salahattin Baysal yapmış olduğu konuşmadan dolayı.